Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Şimdi biz ismin özelliklerini biz görmeye başladık. Birisi elif lam, yani duhulul lam demiştik. İkincisi cerrin onun başına, yani sonuna daha doğrusu gelmesiydi.
Burası.
Ee, ve mina üçüncüsü ve mina yine bu özelliklerdendir.
Tenvin dakhil olması.
Duhulu tenvini, de tenvinin kelimenin ismin daha doğrusu sonuna gelmesidir. Tabi bir aksami beş öze kısmı var. O beş kısmıyla beraber illa ancak bir istisnası var bunun. Tenvinu terennum diyoruz. Tenvinu terennum. Yani terennum tenvini. Şimdi bu şiir mirlerde işte ya da bazı nesirlerde bu terennümü sağlayabilmek için nun ekleniyor sona. O tabi bazen harfe de eklenebiliyor, bazen fiile de eklenebiliyor. Dolayısıyla o isme has değildir, o hariç. Yani o terennüm tenvinini biz istisna ediyoruz.
Burası.
Ve seyeci tabi ve seyeciu fi ahiril kitabı inşallah teala ki diyor Allah'ın izniyle Allah dilerse kitabın sonunda diyor gelecek. E, tarifuhu o e, tenvinu terennüm onun şeyi ya da işte tenvinin kendisi bütün işte tarifidir ve beyanu aksami beyanu aksami kısımlarının işte açıklanmasıdır ala vecihin öyle bir şekilde ki yazharu e, cihetu ihtisasi ma adet tenvinu terennumi bihi.
Tarif.
Yani tenvinu tenvin terennüm tenvininin isme e, tenvin terennümün dışında pardon terennüm tenvinin dışındaki diğer tenvinlerin isme has olma yönünü ortaya koyacak şekilde hem tarifi gelecek hem işte kısımlarının açıklaması diyor inşallah gelecek. Bir de veciyetu ademi ihtisasi tenvini terennüm bihi ve terennüm tenvininin de yine isme ait yani daha doğrusu has olmadığını, özel olmadığının da yine e, yönünü hani e, sebebini, illetini diyor açıklayacağız yani inşallah o şekilde bir açıklama gelecek kitabın sonunda tenvin konusunda. Ve mina bunlardan bir tanesidir el isnadu ileyhi. Yani kendisine bir şeyin isnad edilmesi. Ve huve bir raf'i el isnadu diyoruz. El isnadu. Niye? Atfun ala duhuli. Yani duhulul lam diyor ya, duhulul lam, duhulul cer, duhulul tenvin. İşte bu sefer o duhulun üzerine atfediyoruz. O merfu olduğu için o zaman el isnadu ileyhi. Yani duhulul isnadi demiyor çünkü o anlamda değil.
Evet.
La ala medhuli, yani duhul o şeyin medhulun üzerine değil yani. O, o da mesela lam gibi duhulul lami, lamın üzerine atfediyor. Çünkü lamın üzerine atfedersek ne yapacağız? Mecrur okumamız lazım. لِأَنَّ الْمُتَبَادِرَ مِنَ الدُّخُولِ çünkü duhuldan ilk akla gelen اَلذِّكْرُ fil evveli yani لِأَنَّ الْمُتَبَادِرَ مِنَ الدُّخُولِ nedir o? Ez-zikrudur.
Mesela zikru sen.
Ez-zikru fil evvel. Yani başta zikredildiği için ilk o akla geliyor.
Zikredilmiş. Mesela.
Evil luhuqi bil bil ahiri. Evil luhuqi bil ahiri.
Evet.
Şimdi liyenel mutemine duhuli ez-zikri fil evveli, bir de evil luhuqi bil ahiri ya da başkasına ilhak edilmesi, ona katılması. Ve kilahuma, ikisi de muntafiyani fil isnad. İkisi de isnatta isnatta yoktur.
Hatta şeydir mesela yani.
Çünkü isnat hani bir şeye dahil olma ve başta zikredilme ya da bir şeye ilhak edilme, lahik olma, ikisi de isnatta yoktur.
Mesela men,
Yani o yüzden biz isnadı direkt duhulun üzerine atfediyoruz. Nasıl?
menfidirler yani menfiden kastı şey yokturlar değil mi mesela?
Menfi, o muntefi yani. Yani yoktur.
Tefi menfi yani mesela.
Menfi de olumsuzdur manasında. Evet, bulunmuyor. Ve keza fil idafeti, bir de idafede de mesela hakeza aynı şekilde e, e, bu şey bulunmuyor. Yani bu, bu yüzden el isnadu e, diyoruz. Biz isnadın üzerine e, atfediyoruz. E, çünkü biz onu merfu okuyoruz. E, burada idafenin üzerine de, çünkü idafeye de atfedersek aynı sorunla karşı karşıya kalacağız. O yüzden direkt duhulun üzerine atfediyoruz. Yani ve minha el isnadu ileyhi diyoruz. Vel muradu bihi, yani bu isnattan kastımız nedir?
Evet.
Mesela bir şeyin ona isnad edilmesi derken neyi kastediyoruz? Kastımız şudur. Kevnu şey'i musnaden ileyhi. Yani bir şeyin musnadu ileyhi olması, yani mübteda olması, fail olması. Yani kendisi musnadu ileyhidir ve başka bir şey ona bağlanılıyor, ona isnat ediliyor, ona nispet ediliyor.
Evet. Evet.
Ve innema ihtassa hâzel ma'na bil ismi. Peki bu isim niye sadece, pardon bu özellik niye sadece bu mana isimde bulunuyor? Mesela musnad-ı ileyhi olma ya da isnadun ileyhi olma niye sadece mesela isimde var? لِأَنَّ الْفِعْلَ, çünkü fiil vudi'a konulmuştur, tayin edilmiştir, belirlenmiştir. لِأَنْ يَكُونَ ebeden, bak daima olması musneden fakat sadece müsned, yani sadece isnat ediliyor. Yani fiil sadece bir faile isnat edilmek üzere tayin edilmiş, belirlenmiş, vada edilmiş. Dolayısıyla fiil hiçbir zaman müsnedu ileyhi olamaz. E her zaten ikisi de olamıyor, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
E dolayısıyla elimizde ne kaldı? Elimizde isim kaldı.
Sadece şey isim kaldı size. Mesela.
وَجَعَلَ مُسْنَدًا ile وَجُعِلَ مُسْنَدًا ile nedir? Fakat فَلَوْ جُعِلَ مُسْنَدًا ileyhi, eğer bu sefer biz kalkıp e, fiili müsnedu ileyhi yaparsak o zaman ne olur?
Evet. Evet.
Lezime hilafun hilafu vad'ihi. O zaman kendi o vad'ına, yani tayin edildiği manaya muhalefet etmesi, onun zıddına e, işlem görmesi gerekecektir.
La. Evet. Gitmesi şey olmasın yani.
O yüzden fiil müsnettir her zaman. Şey e, isim ise hem müsned ileyhidir hem de müsned de olarak gelebiliyor.
Evet.
Ve minha el idafetu. Yine bu özelliklerden bir tanesi idafe olmasıdır.
İzafe.
Yani birbirlerine bağlanmasıdır.
Evet. Bağlanması.
Evet, yani tamlama diyoruz ya Türkçe'de.
Mesela.
Yani kevnu şey'i mudafen, bir şeyin mudaf olmasıdır. Yani ismin mudaf olmasıdır.
Mesela. Harf-i cer'in takdiri veriyoruz.
Ee, bi takdiri tabi bi takdiri harfil cerri, tabi harfi cerrin takdiriyle la bi zikrihi lafzan.
Mesela. Mesela.
Çünkü eğer lafzan harfi cerri biz zikrederse zaten normal direkt o harfi cerle mecrur olur. Orada idafe diye bir şey kalmaz. Mesela sen gulamu Zeydin dediğin zaman bu mudaf mudaf ileyhidir, idafedir yani.
Evet.
Ama sen dersen ki gulamun li Zeydin, burada idafe yok. Burada harfi cerri getirip Zeyd'i sen mecrur yapmışsın.
Ve harf-i cer'in gizlenmesi idafe varsa da burada.
Tabi takdir edilmesi lazım.
Mesela. Anladım sana.
Ve vecu ihtisasiha bil ismi ihtisasu levazimiha ihtisasu levazimiha minet ta'rifi ve takhsisi ve tahfifi bihi.
Mesela.
Tabi biz burada diyoruz ya idafe isme has kılınmıştır. Yani bu idafenin isme has kılınmasının yönü yönü yani vecihi yönü, delili ya da özelliği ihtisasu levazimiha. İdafenin e, artık levazımları, gereksinimleri, ondan ortaya çıkan şeylerin isme has kılınması. Mesela nedir onlar? Minet tarifi. Mesela sen nekire bir ismi marife bir isme idafe edersen ne olur? O da marife olur. Mesela gulamu Zeydin.
Zeyd'in.
Şimdi gulam nedir? Nekiredir. Gulam herhangi bir gulam, herhangi bir hizmetçi, herhangi bir çocuk. Ama sen marife olan Zeyd'e ki alemdir, özel isimdir, idafe ettiğin zaman gulam da Zeyd vasıtasıyla marife. Bu bir. İkinci taksisti. Taksis de nedir? Eğer sen yine nekire bir şeyi yine nekire bir şey idafe edersen. Mesela ne diyorsun? Mesela gulamu raculin. Burada taksis var. Değil mi? Çünkü racul da nekiredir, gulam da nekiredir.
Neresi?
Ama burada taksis ne mana? Yani, yani kadınların değil, kadınların değil, erkeklerin mesela hizmetçisi.
Neresi de?
Böyle bir taksis oluşuyor.
Mesela.
O tahfifi bu da lafzı idafede olurdu. Mesela daribu Zeydin. Normalde daribu Zeydin'in Zeyd zaten marifedir. O daribuna zaten şey vermiyor, marifelik vermiyor. Sadece verdiği nedir? Daribundaki tenvini tahfif ediyor. Yani orada tenvini hasfediyoruz. Elimizde sadece bu kalıyor. Dolayısıyla bu üç özellik e, isme has kılınıyor. Ve innema fessernel idafete. Peki biz Molla Cami rahmetullahi aleyh diyor. Biz niye diyor e, tefsir ettik idafeyi bi kevni şey'i mudafen?
Tefsir.
Yani bir şeyin mudaf olması şeklinde niye biz e, açıkladık, beyan ettik? Fe mudafen li'ennel fi'le evil cümlete, çünkü fiil ve cümle kad bazen yaka'u geliyor mudafen ileyhi. Mesela mudafen ileyhi olarak gelebiliyorlar.
Yani mudaf olarak geliyor mesela.
Mesela ne gibi?
Neresi?
Kema fi kavli teala yevme yenfe'u sadiqine sidkuhum. Yani diyor o günkü, yani o sadıkların doğruluğu, doğru olan insanların doğruluklarının fayda verdiği gün.
Doğruların mesela.
Şimdi yenfe'u sadıkine sidkuhum, yani yenfe'u burada yevmenin neyidir?
Mesela.
Mudafu ileyhisidir.
Mudaf ileyh mesela. Neresi?
Ve kad yukalu mesela hâzâ Bi tevilil masdari.
Evet.
Bazen bu mesela mastarla tevil ediliyor. Tabi ne oluyor? Yevme nef'is sadıkine. Tabi o, o şekilde. Çünkü fiil tek başına yani mudaf olmuyor.
Evet.
Onu ne yapıyoruz? O idafe edilen cümleyi ya da fiili biz mastar teviline koyup mudaf ileyhi yapıyoruz. Burada yaptığımız gibi.
Evet.
Dolayısıyla fe'l, e, burada bizim tefsir etmemizin sebebi bir şeyin mudaf olmasıdır dememiz işte bu gibi örnekleri dışarıda bırakmamız içindi. Çünkü biz de biz demeseydik mesela bir şeyin mudaf olmasıdır yani ismin, o zaman ne olurdu? Bak e biri diyecek ki bak mesela yenfe'u burada mudaf ileyhidir. Bak burada idafe var. Fiil de idafe ediliyor.
Evet.
Dolayısıyla ama fiil hiçbir zaman mudaf olmaz.
Evet.
Cümle hiçbir zaman mudaf olmaz.
Olmaz eder. Evet.
Mudaf ileyhi olabilirler, ayrı mesele, evet.
Olursa. Evet.
Yani mastar tevilinde. Şimdi fel idafetu bi takdiri harfil cerri mutlakan tahtassu bil ismi. Zaten harfi cerrin takdiriyle yapılmış olan idafe mutlak olarak e, şeye hastır, isme hastır. Ve innema kayyednahu bi kavlina bi takdiri harfil cerri. Biz niye bununla kayıt altına aldık? Özellikle oyunda belirttik. لِأَلَّا يَنْتَقِدَ بِقَوْلِنَا مَرَرْتُ بِزَيْدٍ.
Evet.
Bak. Özellikle dedik ki yani gerek takdiri olsa, yani şeyde olmasa, zahiren direkt harf, e, ismin başında olmayacak.
Evet.
Niye? Çünkü mesela marartu bi Zeyd'in, mesela B ne yapmış? Zeyd'i marartuya bağlamış. Yani bir nevi idafe etmiş, ona ulaştırmış.
Evet.
E ama biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki gerek takdiri olsa, o harfi cer ortada olmasa.
Evet.
Dolayısıyla bu gibi örneklerle bizim tanımımız bozulmasın diye dedik ki harfi cerin takdiriyle. Mesela gulamu Zeyd'in asli nedir?
Evet.
Gulamun li Zeyd'indir.
Lamu li Zeyd'in mesela.
Lami hasfediyoruz ama o lam orada takdiren vardır hala.
Mesela. Gizli var.
Dolayısıyla tenvin gitti, gulamu Zeyd'in diyoruz bu şekilde.
Evet. Anladık sen.
Tabi bu şekilde e, idafe ediyoruz.
Evet.
Fe inne mararte, çünkü burada mararta mudafun ila Zeyd'in. Yani tabi burada mudafun derken yani musilun, yani ulaştırılıyor anlamda burada idafe. Yani burada marartu e, B vasıtasıyla neye ulaşmış? Zeyd'e ulaşmış, idafe edilmiş, yani bağlanmış manasında.
Evet.
Bir vasıtati harfil ceri lafzan, tabi lafzan, harfi cerin lafzan getirilmesiyle bağlamış. Dolayısıyla bu gibi örneklerle bizim tanımımız bozulmasın, bizim bu anlattıklarımız bozulmasın, ona itiraz gelmesin diye diyor özellikle biz bunu söyledik diyoruz ve burada duruyoruz inşallah.
Evet.